Türkiye genelinde büyükbaş hayvanlarda görülen SAT-2 serotipi şap hastalığına karşı seferberlik var. Bakanlık görevlileri kısa sürede bu hastalığa karşı geliştirilen aşıyı için köy köy gezerek hayvanları uyguluyor. Demirören Haber Ajansı'ndan Ali Can ZERAY o çalışmalara dair detayları Edirne'den aktardı.
Yaklaşık 15 gün önce Irak'ta ve ardından da Türkiye'de görülen SAT-2 serotipi şap hastalığı Tarım ve Orman Bakanlığı'nı harekete geçirdi ve laboratuvarlarda hemen bu hastalığa karşı aşı geliştirildi. 9 Mart'tan itibaren de tüm Türkiye'ye dağıtıldı. Tabi bu hastalık görülmesiyle birlikte hayvan hareketliliği durduruldu. Ülke genelinde hayvan pazarları ve canlı hayvan satış yerleri kapatıldı. Şimdi biz neredeyiz? Edirne'deyiz. Edirne Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün burada aşılama çalışması var. Edirne'nin Saray Akpınar Köyü'ndeyiz. Kameraman arkadaşım Olgay Güler şimdi gösteriyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü veterinerleri sahaya indi ve aşılama çalışmasına başladı. SAT-2 serotipi şap hastalığına karşı. Dediğimiz gibi yaklaşık 15 gün önce Irak'ta görülen SAT-2 serotipi şap hastalığı Türkiye'nin bazı bölgelerinde de görülmeye başlanınca ülke genelinde hayvan hareketliliği durduruldu ve hayvan pazarları ile canlı hayvan pazarları satış yapan yerler kapatıldı. Ardından Tarım ve Orman Bakanlığı laboratuvarlarına hemen girildi ve bu hastalığın önlenmesi için SAT-2 serotipi şap aşısı geliştirildi ve dağıtımı yapıldı. Tüm Türkiye'de bu hastalığın karşı aşılama da başlatıldı. Çok kısa sürede hemen yapıldı, onu da hatırlatalım. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın laboratuvarlarında bir hafta gibi süre içerisinde bu aşı geliştirildi ve dağıtımı yapıldı. Tabii veterinerler sahada aşılama devam ediyor. Edirne'ye baktığımızda ise yaklaşık 155 bin hayvan var il genelinde ve 155 bin hayvanın aşılama çalışması devam ediyor. Hafta sonu girildi laboratuvarlara. Çünkü hemen yapılması gerekiyor hastalığın yayılmaması için. Cumartesi, pazar bugün 3. gün ve yarın aşılama çalışması bitmesi bekleniyor diyelim ve sözü tekrar Edirne'den Saray Akpınar Köyü'nden stüdyoya bırakalım.